Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Nisan ayında neye sevineceğim diye şöyle bir deste seç yapalım. Kahverengi desteği seçenlere bir bakalım. Artık ışığım söndü dediğiniz bir enerji varsa, artık ben bir şeylerin içinden çıkamıyorum, birçok şeyden yol aldım. İşte hayatınızdaki sevdiğiniz kişiden yolunuzu yönünüzü değiştirmiş olabilirsiniz. Hukuki bir boşanma süreciniz olabilir veya ailenizde aile bireyleriyle alakalı problem yaşamış, işinizde gücünüzde maddi manevi problem yaşamış olabilirsiniz. Benim ışığımı söndürdüler ama ne olursa olsun o yol aldığım yerden ben tekrar bir küllerimden doğacağım dediğiniz bir enerji içerisindesiniz. Nisan ayında aklınızdaki kişiler de gelebilir bu arada. Çünkü hem ilahi adalet hem adalet çalışıyor. Bazılarınız seni hiç affetmeyeceğim, ne kadar özlesem de sevsem de dediğiniz bir enerji olacak. Belki bu da bir adalet tecellisidir. Ama hukuki durumlarınız ya da yol ayrımında kaldığınız her durumdan kazançlı çıkacak.